Herkese merhaba, ben Aylin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir göz makyajı yapacağız. Tam makyajımı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi tam makyajımı tamamladım ve geldim. Şimdi ben göz makyajıma başlıyorum. E, makyaj boyunca önümde bu ayna olacak. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Buna bakarak makyajımı yapacağım. Şimdi e, bu mavi paletten Nom Nom yazan rengi kullanıyorum. Kullanacağım renk şu. Bu rengi parmağımla uygulayacağım, pigmentasyonun daha iyi geldiğini düşündüğüm için. Göz kapağıma bu şekilde sürüyorum. Şimdi diğer gözüme de. Gözümün katlanma bölgesine de biraz koyu bir renk sürmek istiyorum. Tabii ki bu simli olmayacak. Katlanma bölgesine de şuradaki rengi sürmek istiyorum. Şimdi hemen diğer gözüme de sürüyorum. Gözümün altına da geçeceğim. Ve göz pınarlarımdan biraz göz ortasına kadar aydınlık bir görüntüyü sevdiğim için pembe far paletindeki açık bir pudra rengi gibi bir renk var. Onu kullanmak istiyorum. Buradaki baby rengini kullanacağım. Karıştırma fırçasıyla birazcık düzelteceğim. Hemen maskaramı sürüp geleceğim. Maskara olarak da bu Maybelline'in bu maskarasını kullanacağım.
Şimdi ben size far paletimin dışarıdan nasıl göründüğünü göstereceğim önce. Far paleti şu şekilde. Bu far paletini yüz pound'dan altmış pound'a düşmüştü. iki tane yüz paleti var içinde. üç tane lip gloss var. altı tane de far paleti var. Şimdi bunu açıyorum. Bu şekilde. Önce şuradaki beyaz olana bakalım. Şimdi ikinci far paletini göstereceğim. Bu mavili olanı. Bunun renkleri de şu şekilde. Üçüncü olarak şu bordo olanını göstereceğim. Bunun renkleri de şu şekilde. Ve sarı olanla devam edelim. Bu şekilde bunun renkleri de. Şimdi kahverengiyi açacağım. Bu kahverengi olanın renkleri de bu şekilde. Ve son far paletini göstereceğim şimdi sizlere. Bu da pembe olanı. Pembe olanını göstereceğim şimdi. Bunun renkleri de bu şekilde. Ve içindeki diğer şeylere de bir göz atalım. Lip glosslar şu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım. Bu highlighter. Ve bunun içinde de kontür ve allık var. Bu şekilde renkleri. Şimdi rujları swatchlayacağım. Üçüncü olarak da bunu. Renkleri bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu makyaj yapmak amaçlı bir video değildi. Sadece far paletimi ve içindeki renkleri sizinle paylaşmak istedim. Ve pigmentasyonu da biraz da görmeniz açısından da canlı bir renkli makyaj yapmak istedim sadece. Çok profesyonel bir şekilde makyaj yapmadım. Zaten ten makyajımı yapıp sadece göz makyajını sizinle paylaştım. Dediğim gibi amaç far paletini göstermekti. Eğer daha farklı makyajlar isterseniz veya aklınıza takılan herhangi bir soru varsa fikirlerinizi yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik bu kadar benden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.